Evet arkadaşlar, harika bir video ile yine birlikteyiz. Harika, efsane bir mera. Yine bu senenin çok gözde meralarından Sarayburnu. Spinle surf, yani spinle zaten av yapıyoruz. Surf ile spin yapılır mı? İşte bütün sorularınızın cevabı bu videoda arkadaşlar. Surf ile spin yapılıyor mu? Yani ne kadar verimli? Ama kısa bir açıklama vereyim. Balık çok ve kıyıdaysa surfle spin yapabilirsin. Yani surfle spin varmış gibi e, bir maket takıp, böyle bir maket takıp attığınızda zaten balık iki üç metre önünüzde olduğu için balığı alabileceksiniz. Ama sörfle atarken çok dikkat etmeniz lazım. Çünkü etrafınızdaki spincilerin atış mesafesi uzun. Sizin atış mesafeniz kısa olacağı için takılma çok daha büyük bir sorun haline gelebilir. Tartışmalara çıkabilir. Dediğim gibi sörfle de spin yapıldı bu sene. Gayet güzel yapıldı. Hem de kurşun arkası olmadan yapıldı. Buyurun video dostlar. Umarım zevk alırsınız. Videoya başlamadan önce abone olup yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Rast gelsin. Seni tarihe altın harflerle yazdılar.
Niye abi?
Sörfle sarı kanat avlayan adam diye. Yavrum benim. Yine balıkçı Mustafa. Benim babamın adı da Mustafa.
Dur oğlum.
Şöyle tut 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 tut.
Bir şey olmaz o abi. Gidemez. İğneyi aldı ya.
Ben makine tuttum. Sen al balonu, al balonu. Çok güzel.
Çekiyor mu videoyu?
Ha, ayıpsın. Affeder miyim?
Evet, kamış bilgisini de verelim.
Rapala nerede?
Rapala burada. Kendo.
Kendo kutsal, kutsal kendo, mor kafa.
Mor kapak.
Kurşun arkası rapalası. Ama Mustafa efsaneler yaratıyor.
Tura'ymış ya Rapala.
Kendo değil mi?
Kendo değil, Tura, Tura.
Ha, doğru. <laughs>
Toro.
Vallahi var ya, harika ya.
Evet.
Dur bakalım.
Dur.
Atarken anlat anlata yap da bari.
Abi. Abi. Biraz bekliyoruz. Tabii ki birden
Ara ara boşluk veriyorsun.
Aynen. Ama şu an yüzeysel geliyor bak, görüyor musun? Balık yüzey yüzeyde atıyor.
Ee,
Bana geliyor.
su üstünden geliyor.
Yüzeyde geliyor.
Hadi canım. Atladı bıraktı.
Aldım.
Çok güzel. Çok güzel.
Allah.
Oh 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 oh. Çok çok güzel.
Abi.
Çok güzel. Çok güzel.
Oo.
Aa bıraktı.
Kaçırdı ya. Kimin?
Arkaya takınca bıraktı.
Kimin bu? Ne yapayım abi? İkisini de alıyor.
Senin poşet solda. Bir şey oldu mu? Bir şey oldu mu? Oo maşallah. Hadi maşallah. Hadi rast gelsin. Evet Cemil Tonguç.
Evet merhabalar.
Yine balığı doğradınız.
Vallahi akşam ezanından sonra güzel bir balık yaptı. E, alçek yaptık.
Zaten burası akşam ezanına doğru gidiyor.
Evet. Ondan sonra da e, balık seyreldi. Halil ustamız bugün inşallah doğrayacak bizden sonra.
İnşallah niyetimiz var.
Biz biraz sonra gideceğiz. E, paylaşımlarını bekliyoruz Halil.
İnşallah. Büyük bir keyifle.
Keyifli.
Adam sörf de alıyor, profesyoneller alamıyor.
Ne diyorsun abi? Bizi profesyonel etmedi. <laughs>
Yok, şey olarak söylüyorum. Biliyorsun bunlar üstünde avlanıyor ya. Senin yanında büyük ustalar var. Ama demek ki sen daha büyük ustasın.
Normalde şey, ip oyuncusuyum.
Yüzdeyse sen yüze geçiyorsun. Helal olsun.
<laughs>
Vallahi helal olsun. <laughs> Evet, balıklara da şovunu yapalım bari.
Heh.
Dört oldu o zaman.
Dört oldu abi.
Hadi durmak yok. Devam. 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 Hadi bismillah. Hadi bismillah. Aa, çok güzel. Evet, sünnetçiye dikkat. Sünnetçiye dikkat. Oo, adam aldı.
Mustafa yettim.
Ya Allah.
Mustafa beş oldu değil mi?
Beş oldu abi. Dursana oğlum.
Maşallah maşallah çok güzel. Veya son kadar.
Aynen. Çok kötü girmiş ya.
Boğazını parçalayarak alacak bir şey yok. Yine kesmeli.
Aynen. Birinci ne kurtarar?
Önce üstteki çıkar. Aşağıya doğru.
Aferin oğlum. Bak sen kendini yorma.
Neyi tercih ediyorsun? Adam üstüne güzel. Çok güzel.
Hoppa.
Alayım.
Al abi bak.
Herkes vazifesini yapsın. Görüyorsun, sörfle tarihe geçen adam oldu.
Bu arkadaşı tarihe altın isimlerle yazın arkadaşlar. dört yirmi kamış,
Vallahi sırf, sırf ona video yapacağım şimdi.
beş gram rapala.
Aynen öyle.
Bir dakika bana takıldı.
Bunlar abi.
Tamam, basit zaten ya.
Şeyde alıyorum ya, yüzeyde alıyor abi bak.
Yüzeyde yüzey senin sahte sayıyorum çok pahalı bir sahte değil. Kurşun arkası sahte sayıyorum. Yavrum benim. Evet, Mustafa yine sörfle yapacağını yaptı. Adam doğuruyor be. Maşallah.
Boş ya.
Balık balık.
Balığın içinden geçti ben.
Herkes balık yesin beyler. Vay Ahmet Türel. Fenasın he. Arada karambol yapıyor. Çok güzel açı. Maşallah.
Tamam.
Evet, gördüğünüz gibi basit bir takımla balık varken alıyorsun. Demek ki usta. Büyük. Gidip de bin beş yüz iki bin lira, beş bin lira vermeye gerek yok.
Aynen aynen.
Bu kadar.
E, otuz liraya aldım.
Ne? Kamışı mı? <laughs> Kamış ne?
Kamışla dandik abi.
<laughs> Çok güzel, çok güzel.
Kamışla mamışla alakası yok.
Zaten yemli köprü takımı. Atıyorsun, alıyorsun abi, bu kadar basit yani.
Hastasıyız dede. Oğlum düşürme lan.